Şimdi abi bu çarda ne var çok merak ediyorum. Abi Karnak Shield biraz fantezi itemi yani. Hani bilmiyorum. dokuz Tormentor. Kolluk yok bu çarda. Imperial dokuz onluk. dokuz set var la bu çarda. Oğlum bu çarın varlıkları beş mi? Dostlar arenaya geçiyorum. Arabiyada villası. Pelerine bak. Oğlum böyle pelerin mi varmış oyunda? Bu çarın kaç H P'si var ya? Abi Karnak yedi, Karnak yedi koymuş adam içeri. Ananı avradını bu şey değil mi lan? Oha! Oğlum Firavun lan. Bastır yedi K P var içeride. Gel kardeşim arenaya ya, dokuz var set almışsın. Gel kanka arena. <laughs> Gel ya bir varsa dene üstümde. Yok yok. V S artı bir. Satıldı bıçak. Kanka. <laughs> Gel gel. Hele bir gel lan şuraya bir eğlenelim ya. Elindekinin adı ne? <laughs> Ben yeni başladım. Uğur abi sattı bana. Bir günlük. yirmi üç Nisan diye. <laughs> Dır dır. <laughs> Bu yarasa ne yapıyor burada? Bir de price düşünün, yüzde kırk kırk damage yiyor. O price'de oynar mısınız? Nickinizde yarasa, yarasa ise. Bak pasifle beraber sekiz K P'm var. Kanka Allah sana sabır versin. Bu item geçerse asas diyeceğim dedim tekrar. Ama yemin ediyorum hiç dizesim yoktu ya. Adam bir de o dokuz yedi bana elli bine falan bıraktı. Anasının amıymış. Pasifle yedi buçuk. Dostlar götü olan varsa boğula gelsin yani. Bekliyorum, tek başımayım. Gel lan buraya. Yat. iki sıfır.
Aha. Çek. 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 Adamsın. Bak mesela attım kürü. Görüyor musun? Gitti. O zaman şöyle uçtum geldim sana can dostum. Selamünaleyküm. Gel gel. dokuz yüz seksen almışsın. Bir hayırlı olsun. <laughs> Oğlum bu çar ne la böyle? Bu çar benim olsa klan kurardım amına kediye. Ay jilet gibi harbiden ha. Bak yanına bir tane mage bir tane press alacaksın. Tüm server kesersin bu çarla. Abartmıyorum. Mob'dan hızlı kesiyor bu arada. Fark ettiyseniz karakterleri. Mob daha yavaş ölür. Ben hala farm piredeyim. Ne alaka? Ee, şuna güzel bir sürpriz yapmam lazım. Bak nasıl bir sürpriz biliyorsunuz mu? Aha da şöyle. Zınk attım gittim bu adamı iki attım mesela. Bitti. Mob keser gibi adam kesiyoruz. Bugünkü işimiz bu. Bunlar beni üç kişi keser mi? Bence bunlar bana vurur mu? Sizi bir kesim sonra keseceğim onları, olur mu? Dur. Yapacak yer öldü. Gel usta sen de buraya. Şimdi dayı ben sizi kesmezsem ayıp olur burada. iki vs bir atacağız sizle. Tamam mı? Ben şu Priest'i bir yakaladım. Bir yoracağım bunu. Varsaydı aldık. iki tane hel attıralım buna. Tamam. Güzel iğne be bebeğim. Horse süper atsana bana. Sonra keseceğim. Evet. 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 Şu partiden çıktım. Şimdi bu adam öldü dostlar. Ölmezse oyun bırakırım şu an. Ben bu oyunu bitirmişim diyorum, inanmıyorsunuz bana. Adam yerde hayatı sorguluyor ben nasıl öldüm diye. <laughs> Saldım. Abi oradan bir kür daha gelir mi bana? Senin var ya Allah'ına kurban. Bir daha gelir mi peki? Bir daha gelirse bu adam ölür. Bir kür daha gelir mi? Geldi adamsın. Cager'cim. Bir daha boyundan büyük işlere kalkışma, alırım aklını. Burada kal. Bana sadece kür at, tamam mı? on kat. Kal burada, gösterme.
Bu ne oğlum? beş K vuruyor. Nasıl bir tank bu? Canın gitmiyor. Kanka kür attım orada kendime ben. Yani süper tur attı bana ya. Zaten iki kişiydiniz. Bakma işte önde sağdan solda bana vuran adamlar olmasa biraz daha terletirdim sizi orada. Hadi gel. Oğlum ben kimseden korkmam. Hadi. Şöyle bir sıfır. Muhtar. Muhtar. Kardeşim yat aşağı. Kanako kardeşim. Yat aşağı. Kardeşim kaç. Amına koyayım adama çarptım. İşte bu kadar yani. Başka bir şey yok. Tek de on kası yok abi çarın ya. <laughs> Olsa var ya ölmem yani sabah kadar da tek de on kası yok. Şu an canım bir vs bir atmak istiyorum da var set artı birle. Abi çarını denemek isteyen var mı? Murat abi gelsene şu sol tarafa. Şu var sette bir V S deneyelim artı bir. Sen de relik falan bastın. Belki kesersin beni. Gelsene şu taraftan. Gel abi. Gel sana bir full up atayım da aklın başına gelsin. Bak artı bir var sette beni kesemezsen bu oyunu oyna. Abi beni kesersen eee, istediğim bir şey yapacağım. Haberin olsun. Ona göre oyna. <laughs> La kardeş canımı açaydın ya biraz. Artı birle kaç yapıyor bakalım. Ah be. Artı bir var set kurtarma. Dur rövanş istiyorum. Geliyorum. Bak yüklü çarlara vurmuyor demek artı bir var set. Bu arada bir saniye önce taksaydım keserdim ha. Bir skill'le gitti. Evet evet. Saliseyle gitti. Abi neredesin? Bir tur daha deneyelim. Şimdi ben varsaydı artı birle kesemiyorum. Bu artı beş falan olsa belki. Şöyle oynayacağım. Abi beni kesersen sana on bin beş yüz R C. Haberin olsun. Tık diye çeker atarım şu an klasik elimden. Ona göre oyna.
Sayılmaz. Bu sayılmaz kanka. Önce başladı. Kanka sayılmaz mı? Sayılmaz. Kabul etmiyorum. Gel bir daha. Oğlum çok pis skill oturdu ya. Tek yedim. Sayılmaz bu. Seriden on bin beş yüz. Kanka atacağım atacağım. üçte biter bu V S. Çok kötü oturdu skill'ler, tek yedim ya. Hazır mıyız usta? <laughs> Kanka o az önce yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla ya, o da fark etmiştir yanlışlıkla olduğunu. Beni bir bak beni bir daha kes. İstediğin her şey yapacağım bu oyunda. Kanka bir kere olur o. Şurada kim varsa bak. Takılıyorum ona. Ya bir kere de kanka ya nasıl öldüm anlamadım. Gerçekten çok hafife aldım. Kesti beni vallahi kel. iki bir. Aa, gel, geldi sağdan. Ya abi bir dur dur. Şimdi döneceğim kaza bela bir vuracağım sana göreceksin ya. Şartlar değişiyor tabii canım. Dolandırıcı olacaksın. Go.
iki ve bir mi? Kanka iki, iki tane cephe hiçbir varı kaldıramaz bu oyunda. Oyun izin vermiyor. iki ve bir şöyle atarım. C P basmazsanız atarım. Çünkü iki tane cephe hiçbir varı kaldıramaz. Son mu? Tamamdır Cüneyt'im. Son atalım. Bir şey söyleyeyim mi? Asas harbiden güçlü ya. Bak biraz da dolu olsa çarı var ya keser beni, biliyor musunuz? Dolu çarlar ölmüyor artı bir var setle. Bak mesela şu Deadman, Deadman'le V S atsak. Ölüm adamı. yedi var set V S. Bunda Sage yok, ben bunu kestim. Kesemedim dayı. Şu an bak ben bu E P ile başlayacağım, oyna. Oyna. Adam öldü amına. <laughs> Başlarken şunlarla kesin de var H P gelsin. Gaza geliyorlar ya. Bir kaycan falan görüyorlar ya, gaza geliyorlar.